Evet arkadaşlar, parametrik denklemlere geçen ders başlamıştık. Nokta parametresi demiştik. Bu da doğru parametresi. Doğru parametresi bizim e, kitaplarımızda Milli Eğitim'de doğru demeti diye geçiyor. Ama ben parametrik denklem diye anlatıyorum. Bilinmeyen bağlı. Mesela bir noktadan kaç tane doğru geçer? Hocam bir noktadan sonsuzdan doğru geçer diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu noktadan geçen birinci doğru A bir x artı B bir artı C bir doğrusu. İkinci doğru, üçüncü doğru. Bundan kaç tane geçer bu şekilde? Sonsuz tane. Bu doğruların toplamı bu doğru demetin denklemi verir mi? Verir. Mesela ben şunu diyebilir miyim? Şimdi doğru demeti izah etmiyoruz. iki x eksi üç y eksi bir eşittir sıfır. Doğrusu ile şu doğru. Bu doğru ne olsun? X artı üç y eksi kaç olsun? sekiz eşittir sıfır. Bu doğruların geçtiği noktadan kaç tane doğru geçer? Sonsuzdan doğru geçer. Peki hocam bu iki doğrunun geçtiği noktaya, yani iki doğrunun kesişim noktasını biz sabit nokta diyoruz. Doğruların sabit noktası deyince kesişim noktası anlayacağız biz. O halde biz bu kesişim noktası nasıl buluruz? Bu iki denklem ortak çözüm yapıyoruz. Hocam taraf taraf toplarsak bunlar gider. Ne gelir? üç x gelir. Eksi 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 bir eksi dokuz. Öbür tarafa geçer artı dokuz. X'i kaçmış? üçmüş diyebiliriz noktanın. X'i üç ile iki altı. Bir daha beş. Öbür tarafa eksi beş bölü üçten artı beş bölü üçtür diyebiliriz biz. Doğru mu arkadaşlar? üç, beş, beş bölü üç gelir. Demek ki noktanın kesişim noktası budur. Peki ben bu doğru yerine bunu iki katı olan dört x eksi altı y eksi iki alsam yine aynı doğru mu? Çakışık doğrulardır. Çünkü iki katı gelmiş, iki katı gelmiş, iki katı gelmiş. Hadi iki doğru. Şu iki doğrunun kesim noktası K ise şu kırmızı doğruyla bunun yine kesim noktası aynı mıdır? Aynıdır. Çünkü ikisi aynı doğrudur. Hocam bunu ben kaç katını aldım? Eksi üç katını aldım. Eksi üç ile ikiyi çarp, eksi altı x. Eksi üçe çarp, artı dokuz y. Eksi bire eksi üç çarp, artı üç. Eşit. Yani bunu üçer katını aldım. Bu ikisi çakışık doğru, aynı doğru demek. Yine aynı kesişim noktasını bulurum. Doğru mu? Bunu üç katını, beş katını, yedi katını, eksi yedi katını, eksi kök yedi katına, kök yedi bölü beş katını aldığımda hep çakışık doğrudur. Kesişim noktası aynı gelir. Ama bizim burada şu fark ediyor. Şimdi ben şu birinci doğru, şu ikinci doğru topladığımda iki x, bir x daha üç x. üç x. Hocam eksi üç y artı üç y daha sıfır y. Eksi bir eksi sekize eksi dokuz. İkisinin toplamı bu. İkisi de buradan geçtiği için, evet kalem hopladı arkadaşlar. İkisi buradan geçtiği için toplam topladığım oluşan doğru da buradan geçer arkadaşlar. O da şu doğruda şunu topladığımda dört x, bir x daha beş x. Eksi altı y artı üç, eksi altı daha eksi üç y. Eksi iki, eksi sekiz daha eksi on. Evet, bu ikisinin kesişim noktası aynıysa topladığımızda oluşan doğru yine buradan geçen farklı bir doğru olur. Niye? Bakın eğimli farklı. Şunu topladığımda eksi altı x x daha eksi beş x artı dokuz y üç y daha artı on iki y Eksi sekiz artı üç de eksi beş. Bakın. Burada eğim eksi beş ve artı on iki eksisi artı beş bölü on iki. Bu artı beş bölü üç. Bunun eğimi de üç bölü sıfır. Yani üçün için sıfır tanımsız diyebiliriz. Demek ki arkadaşlar ben buradan geçen doğruyu bulmak için bu doğrudan bir tanesini k sayısı çarpıp bununla topladığımda çıkan sonucu bulmuş olurum. O halde ben uzun uzun doğru demetini bu şekilde yazacağımı birinci doğru yazdım. İkinci doğrunun k katını alıyorum. üç katı, beş katını alıp bunu topladığımda ne çıkıyor arkadaşlar? Bu doğru demetinin denklemi çıkıyor. K parametresi, parametre bilinmeyendi. K bilinmeyen diyor. Bunu ben açarsam, açarsam bu ne geliyor? A bir x. K çarpı A iki x. X parantezine alacağım. A bir çarpı x, K çarpı A iki x. O zaman x parantezine aldığımda bunu elde ettim. B bir y, B bir çarpı y. Burada bir y var. Burada k çarpı B iki geliyor. K çarpı B iki y geliyor. Artı sabit sayı C bir, K çarpı C iki geliyor burada da. İşte doğru demetin açık hali de budur diyoruz. Genel doğru demeti bu açılmış hali diyoruz. O halde biz sorularda bakın. Sorularda daha kolay anlaşılıyor. Daha kolay anlaşılıyor. Bu şekilde sabit doğrular veriliyor. Ben şunu silebilirim. Bu mantığınız otursun diye izah ettim arkadaşlar. Bu da çok da önemli değil. Bunları bilip bilmeyen, nereden geldi, nereden kaldı değil de kafamızı oluştursun diye. Neden hocam, niçin hocam sorular geliyor ben anlatırken. O soruya cevaben yazdım ben bunu. O halde bir noktadan sonuçtan doğru geçiyor. Bu doğrunun doğru demeti budur. Nereden kopya çekiyorum ben? Doğrular, lar, bak doğrular. K'ya bağlı doğrular, lar, ların sabit noktası. Nesi sabit noktası? Sabit noktası ne? Kesişim noktası. O zaman ben hocam hemen birinci yol olarak sizin anlatmadığınız şu yolu tavsiye etsem olur mu hocam? P değiştikçe doğru değişiyor mu? Değişiyor. O zaman P yerine değer verin. P eşittir sıfır ise. Hocam P eşittir sıfır ise. O zaman P yerine sıfır verdim. sıfır eksi iki, eksi iki x. sıfır artı bir, bir y. sıfır verdim, eksi iki eşittir sıfır. Bakın. Enteresan. P yerine bir tane daha verdim değer. O zaman iki tane doğru demeti bulacağım. İki doğrunun kesişim noktasını biz bildiğimiz yol. Yani ortak çözüm, matematik, matematik öğretmenliği anlattığı çözüm kümesini bulmadan çözebiliriz. P'miz kaç olsun? Önce P'yi biz sıfır demiştik. İkinci de P'miz ne olsun arkadaşlar? P'yi kaç verelim? dört verelim mi? Bakın özel bir şey verdim. <laughs> Niye dört verdim? dört eksi iki. Ne yaptık? iki x. Topladın gidiyor. Aa, o yüzden vermiş Ersin Hoca, Uyanık Hoca. P eşittir dört bir daha kaç? beş y. dört iki iki eksi sekiz eksik daha eksi on. İşte buradan biz çözüm noktasını bulabiliriz. Çözüm kümesini bulabiliriz. Bunlar gitti. beş y bir y daha altı y eksi on iki öbür tarafa geçti. Artı on iki. Y'si kaçmış arkadaşlar? altı tanesi on iki ise bir tanesi ikidir diyelim. O zaman y'yi iki verdim denklemde. Hemen birinci denklem y yerine iki yazdım. Eksi iki x.
Artı iki, eksi iki. Eksi iki sıfır, eksi iki eksi sıfır ise x eşittir sıfır. Demek ki kesişim noktası sıfıra ikiymiş hocam. Problem var mı? Sabit noktası bunu bulduk. Ama bu bizim için uzun geliyor. Ne tür sorulardır? Şu tür sorular daha da uzun geliyor. Sabit noktasından ve orijinal geçen. Hem sabit noktayı bulacağız, bir de orijinal geçen denklemi yazacağız. Bakın uzuyor iş. Ve der ki sabit noktasından geçen x eksene paralel, y eksene paralel der. Veya der ki herhangi bir doğru paralel der. Verilen bir doğruya. Der ki üç x eksi iki eksi beş eşittir sıfır. Bunları sabit noktasından geçen ve bu doğru paralel der. O zaman işimiz daha da uzuyor arkadaşlar. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Böyle yapacağımıza. Şimdi geldim şu şekle. Bu şekil tabii bir koordinat sisteminde oturmuş. Doğru mu arkadaşlar? Oturmuş. Bizden istenen ne? Bunların kesişim noktasından geçen, bunların kesişim noktasından sonsuzdan doğru geçiyor ve bu kesişim noktası nedir diyor. Hocam bu noktadan, bu noktadan geçen doğrulardan bir tanesi kesinlikle kesinlikle x ekseni dik olmak zorunda mı? Evet, dik olmak zorunda. X ne olsun bu? M noktası olsun. O zaman x'i m'si bu noktanın şu yukarı x'ler m, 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 bütün x'ler m'de, y'ler değişir. O zaman bu ne doğrusudur arkadaşlar? X eşittir m doğrusunu bulursam ben bu noktanın kesişim noktası x'ini bulmuş olur muyum? Oluruz. Süper. O zaman buradan geçen doğrulardan bir tanesi y ekseni dik midir? Diktir. Nerede dik olsun? Dik olsun n'de. O da y eşittir n doğrusudur. Bu özel bir doğrudur. Y'ler n'dir. Bu doğruyu bulursam bu noktanın y'sini bulmuş olur muyum? Olurum. O halde demek ki ben x eşittir m, y eşittir n doğrusu bulacağım. Ben farklı doğrular buldum bakın burada. Burada farklı doğrular buldum. Direkt y eşittir m ve x eşittir m'e bulmak için. Bu doğruyu bulmak için y'li bir ifade var mı? Yok bak. Burada x'li bir ifade var mı? Yok. O x'li ifadeyi yok edeceğim. Şu x'li ifadeyi yok etmek için ne vereceğim p yerine? P eşittir iki ise iki eksi iki sıfır x. Oo, gitti x'li ifade. iki verdim, iki bir daha artı üç y eksi iki kere iki dört eksi iki eşittir sıfır. Ha, demek ki üç y eşittir altı. Y'miz kaç geldi? iki. Y eşittir iki doğrusunu bulduk. Y eşittir iki doğrusu buradan geçtiği için y'ler neymiş? iki'miş diyebiliriz arkadaşlar. O zaman bir de x eşittir sıfır doğrusunu bulacağım şu doğruya. O halde neyi yok edeceğiz? Şunu sıfır yapan değer ne? Eksi bir. O zaman P yerine eksi bir verdim. P yerine eksi bir verdim. Eksi bir eksi iki daha Eksi üç x hocam. Eksi bir artı sıfır da eksi bir artı bir daha sıfır y hocam. Benim aklımdakini söylüyorum hızlıca. Eksi bir ile eksi iki çarp artı iki hocam. Eksi iki hocam. Artı iki eksi iki sıfır. Eksi üç x sıfır eşitse x eşittir sıfır. Demek ki K kesişim noktası sıfıra iki. Bu şekilde bulmak daha kolaymış. Değil mi arkadaşlar? Demek ki kesişim noktası, sabit noktası bulmak için y eşittir n, x eşittir m doğrularını bulmak daha kolaydır. Hocam <laughs> enteresan bir şey. <laughs> Enteresan bir şey. Burada ben şıkları vermiş olsaydım şıklar ikiye bir, sıfıra üç. Hocam x'i sıfır değil mi? sıfıra iki, eksi bire iki, sıfıra dört, dörde sıfır. Bu verilmiş olsaydı. Şıklar da mükemmel. Bu doğru nesini söylemişse sabit noktası. Acaba hangisidir? Basit hocam. P yerine bir değer verdim ben. Ne vereyim? sıfır verdim, şu doğruyu buldum. Bu doğruyu buldum. O doğru şuraya tekrar yazdım ben. Eksi iki x artı y eksi iki eşittir sıfır doğrusunu buldum. O halde ne yapıyorum ben? A şıkkını yerine yazıyorum. X'i iki verdim. Eksi iki ile çarptım. Eksi dört. Y'ine bir verdim. Eksi dört artı eksi üç. Eksi, eksi beş sıfır eşit miydi? O sağlamadı. X'ine sıfır verdim. Gitti. üç verdim. üç eksi iki bir sıfır eşit mi? O da sağlamadı. Hocam x yerine sıfır verdim. Gitti. iki verdim. iki eksi iki sıfır. Oo, bu şık sağladı. Cevap budur. Bakın. Hiç uzun uzun uzağa gitmeye gerek yok. Oldu mu? Şimdi burada sabit noktasından geçen, orijinal geçen doğru nedir? Hocam sabit noktasını buluruz biz. Nasıl buluruz? X'i y'yi sıfır yapan değer. Bunu sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? K eşittir eksi üç. Bunu birinci yol diyeceğim. Bunu birinci yol. K eşittir ne verdim? Eksi üç verdim. Eksi üç artı üç daha sıfır x. Eksi üç verdim. Eksi ile çarptım. Artı üç y. Artı üç y. Eksi üç eksi bir daha ne geldik? Eksi üç eksi bir daha ne elde ettik? Eksi dört. Eşittir sıfırdan y eşittir dört bölü üç. Demek ki y eşittir dört bölü üç. O noktadan geçtiği için y'si neymiş? dört bölü üç. Y'li ifade yok etmek için k direkt sıfır verdim. Çünkü sıfır çarpı y sıfır. sıfır verince ne elde ettik? üç x. Artı sıfır y geldi. sıfır verdim eksi bir. Eksi bir bu tarafa geçti artı bir. üç x bir eşitse x eşittir bir bölü üç. Demek ki K noktası x'ler bir bölü üç, y'si dört bölü üç. Bir de nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. O zaman biz demiştik hatırlarsak doğru denklemi anlatırken hocam kesişim noktasından ve orijinden geçiyorsa orijin sıfır sıfır şıklarda yazılır. Bir de bu ikisi şıklarda yazılır. Cevap bulunur demiştik.
Şıklarda yazılır. Ama bulurken de zahmet ettik mi ettik. Ama ikinci yol hiç bu yolu girmeden, hiç bu yolu girmeden bakın arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Sabit noktasından ve orijinal geçen doğru diyor. Orijinden, orijinden, orijinal. Biz özel doğruyu anlatmıştık. Orijinal ve bu noktadan geçen doğru. Şu doğru olsun. Orijinal geçen ve şu doğru. Bu doğru da arkadaşlar. Artık tam üzerinden mi geç, şöyle geçelim. Şu doğruda, bu doğru denkleminde denklem ax artı by artı c eşittir sıfır yazarsam doğru mu? Yanlış dedik. Niye? Orijini sağlaması için sıfır sıfır yazdık, sıfır olacak dedik. Yani orijinden geçen doğrularda sabit sayı var mı? Yok hocam. Oho, süper. Süper o zaman. O zaman bu doğrular nereden geçecekmiş? Orijinden. Yani şu sabit sayı ne olacak arkadaşlar? Sıfır olmalıdır. Sıfır olmalıdır. O zaman ikinci yol neymiş? Sabit sayıyı ne yapan? Sıfır yapan. Sabit sayı ne arkadaşlar? Sabit sayı bizim k eksi bir. Eşit sıfır. Bu sıfır olması için k'sı kaç olacak? Yapan k eşittir bir yazılırsa cevap bulunur. Yazılırsa, yazılırsa cevap bulunur. Direkt bulmuş olur. Çünkü bir daha söylüyorum, sabit nokta orijinden geçecek. Öyle bir k değeri vereceğim ki ben sabit sayı sıfır olacak. Yani sıfır olmayınca k'ya bir verdim. bir, üç daha k eşittir bir, üç daha dört x. Eksi bir y artı bir eksi bir sıfır geliyor. sıfırdı. İşte istenen doğru budur arkadaşlar. dört x eksi y doğrusu. dört x eksi y eşittir sıfır ya da y'yi yalnız bıraksak y eşittir dört x doğrusu şeklinde şıklarda bu ya da bu vardır diyebiliriz. Anlaşıldı değil mi doğru demeti? Şimdi bir iki örnek daha vereceğim. Geçeceğim. Evet arkadaşlar. Doğrunun parametresini iki örnek verip bitireceğim. A eksi iki x artı iki a eksi altı y eksi iki a eksi sekiz eşittir sıfır doğruları veriliyor. Yani doğrular, bak lar, lar, bakın arkadaşlar. Ne demek lar? Sonsuzdan doğru. Neye bağlı? A'ya bağlı sonsuzdan doğru var. Bu doğruların sabit noktasından orijinal geçen doğru denklem nedir dediğimizde. Hocam A yerine x'in y'nin karşısına sıfır yapan değerler verirsek sabit noktayı buluruz. Sonra orijini biliyoruz. Şıklarda yazar cevabı buluruz. Ya da hocam en pratiği neydi arkadaşlar? Orijinden geçen doğruda A. A. Orijinden geçmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Orijinden geçmesi için sabit sayı neydi arkadaşlar? Sabit sayı eksi k eksi sekiz eşittir ne olması arkadaşlar? sıfır olmalıdır.
Çünkü orijinal geçen doğrularda sabit sayı yoktu. O zaman sıfır yapan değer nedir? Eksi iki a'yı öbür tarafa attım ben. Eksi sekiz eşittir artı iki a eşittir a'sı ne geldi arkadaşlar? Eksi dört olmalıdır. O zaman a eksi dört verdiğimde a eksi dört verdiğimde eksi dört eksi iki daha eksi altı x. Eksi dört verdim. Eksi dört ikiyi çarp. Eksi sekiz eksi on altı. Uzun uzun yazayım arkadaşlar. Hadi yazayım. Sonra yazarız. Eksi dört eksi iki. Eksi dört eksi iki x. Artı iki a. iki çarpı a. A'sı kaç bizim için? Eksi dört. Eksi altı y. Eksi iki çarpı eksi dört. Eksi sekiz eşittir sıfır. <laughs> Demek ki burada bir işlem yaparsam eksi dört eksi iki daha eksi altı x. Eksi dört kere iki eksi sekiz eksi altı daha eksi on dört y hocam. Eksi iki de eksi dört artı sekiz hocam. Eksi sekizdir. Bunlar cırt cırt gitti mi? Gitti. Ne kaldı geriye? Eksi altı x eksi on dört y eşittir sıfır. Cevap buymuş. Şıklarda bu var mıdır? Evet. Yoktu. Niye yoktu arkadaşlar? X'in katsayısı genelde eksidir. Niye? Satır tiresi karışmasın diye. Mesela satır demişim. iki x eksi artı üç y eksi beş eşittir sıfır. Bu iki eksi satır tiresi mi? Bunun önünde eksi mi? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden hep x'in katsayısı pozitif var. Eksi çarparsam ne oldu arkadaşlar? Denklem olur. Bu genelde var mıdır? Genelde sadeleşmiş hala. Sadeleştireceğim. üç x eksi yedi eşittir sıfırdır diyebiliriz. Problem yok. Anlaşıldı. B şıkkında ise sabit noktasından geçen x eksenine paralel. Enteresan. Hocam x eksenine paralel doğrular. Şu doğrular mıdır? Evet hocam. Bu y eşittir ne, nereden geçiyor? Hocam n'den geçiyor. O zaman y eşittir n doğrusudur. Hocam şurası yedi ise buradan geçen doğrular nedir? Y eşittir yedi doğrusudur. X ekseni paralel bu doğru aşağıdaysa mesela eksi dörtten geçiyorsa y eşittir eksi dört doğrusu. Demek ki B şıkkında sabit noktasından ve x eksenine paralel diyor. X ekseni paralel. Y eşittir n, y eşittir dört, y eşittir yedi, x ekseninde nedir? X, y eşittir sıfırdır demiştik hatırlarsak. Demek ki biz y eşittir dört, yedi gibi bir denklem bulacağız. Bu doğruda x'li bir ifade var mı? Yok. Demek ki x ekseni paralel doğruda x'li bir ifade olmaması için B şıkkı dedim. Y eksenine paralel doğru doğruda doğru y eşittir nedir? N olduğu için x'li ifadeyi ne yapacağız arkadaşlar? Yok edeceğiz. X'li ifadeyi yok et.
O x'li ifade a eksi ikiyi yok eden değer nedir arkadaşlar? sıfır olması için iki verdim. Demek ki a eşittir iki verirsem ben denklemde a eşittir iki verdim. iki eksi iki x artı iki çarpı iki eksi altı y eksi iki çarpı iki eksi sekiz eşittir sıfır dedik. Eksi ne geldi? sıfır x. iki kere iki dört. Eksi altı eksi ikiye geldi. iki kere iki eksi dört eksi sekiz eksi on iki geldi. Eşittir sıfır. Demek ki denklem eksi ikiye eksi on iki eşittir sıfır. Eksi çarptım iki eşittir on iki. ikiyi böldüm. Y artı altı eşittir sıfır. Y eşittir eksi altı doğrusu istenen doğrudur. Problem yok. X ekseni paralel dediği için y eşittir altı doğrusu bulacağım. Şayet y ekseni paralel deseydi o zaman ne yapacaktım? Y ekseni paralel doğru x'li bir ifade olacak. Y ifade yok eden değer ne? üç verecektim. üç kere iki eksi altı, altı eksi altıdan sıfır. Problem yoktur. Geldim son soruya. Bu değişik olsun. Yeni benzesin dedim. Bir kayık verir ortada. Çok da bir yemek tabağı ve iki kaşık verir mesela. Çok da önemli değil. Çin çubukları verir. Maşa verir. Elimize tuttuğumuz maşa. Ve bunlarla ilgili bunların bulunduğu kayık küreklerinin doğrultuları olan doğrular verilmiştir. Birinci kayık doğrultusu şu doğru üzerinde, ikinci bu doğru üzerinde. Diyor ki bunların kesişim noktası K'dan, K'dan ve orijin kabul eden A'dan geçen. Ha, demek A'ya ne yapıyoruz? Orijin kabul eden, kabul eden orijin sıfır sıfır kabul eden A'dan geçen şu doğrunun denklemi nedir? Evet. Demek ikisinin kesişim noktasından bir de A'dan geldi. Evet, nasıl yapacağız? Hocam kesişim noktasını buluruz. Peki bulalım. Nasıl bulacağız kesişim noktasını? Matematik öğretmenleri bir öğretmişti. İki bilinmeyenli birinci dereceden denklemlerde çözüm kümesi nedir diye sormuştu size. Bunun çözüm kümesi nedir diye sorduğumuzda biz arkadaşlar ne yapıyorduk? X'i Y'yi yok ediyorduk. Hemen tebessüm ettim. Siz de tebessüm ettiniz değil mi? Niye? Hocam rakamları nasıl verdiniz? Böyle şey olur mu? Evet, aynen olur. Ö S Y S öğrenci seçimi yerleşme sınavında bu soru geldi. Rakamlar daha felaketti arkadaşlar. Birisi on yediydi, birisi on dokuzdu hatta. Ben daha basit verdim size. Ama bunun tabii demek ki bu rakamlar çok farklı, çözüm çok rasyonel gelecek, çok boğuşturacak. Demek ki Ö S Y M böyle bir hamallık verir mi? Vermez. Hemen burada ne yapacağız arkadaşlar? Cin fikrimizi kullanacağız. Hemen bir Ali Cengiz varmış demek ki bunda. Bir film yapacağız burada. Neymiş buradaki Ali Cengiz? Bir bakalım. Bunların sabit noktasından ve nedir dedik? Orijinalden geçen doğrunun denklemi. Biz ne demiştik burada? Sabit noktadan ve orijinden geçen denklem. Orijinden sabit sayı ne? Sıfır. Biz biliyoruz ki Bir noktadan kaç tane doğru geçer? Sonsuz tane. Bu doğruyu nasıl buluyorduk? Herhangi bir doğruyu k ile çarpıp topladığım buradan geçen doğruları buluyoruz. Öyle bir sayıyla çarpacağım, toplayacağım ki sabit sayı ne gelecek? Sıfır gelecek. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Şu sabit sayıların toplamı sıfır olacak. Sabit sayılar toplamı sıfır olmalı. Ha, değil mi? Eksi iki altı toplarsak sıfır olmaz. O zaman olmasın ya altıyı üçe böleceğim, toplayacağım ya da eksi ikiyi üçe alacağım. Ben bunu üçe bölmem demek her bir ifadeyi, terimi üçe bölmem demek. on bir bölü üç, beş bölü üç rasyonel gelecek. O zaman eksi ikiyi üç ile çarpmam daha kolay. Demek ki birinci denklemi üç ile çarparsam üç çarpı üç otuz dokuz x. Eksi dört ile çarp eksi on ikiye. Eksi iki ile üçe çarptık eksi altı. İkinci denklem aynen aldım. Eksi on bire artı altı bölü dedik ve topladık. Ha, buradan geçen sonsuzdan doğruya bir doğruya k sayısı çarpıp topladığımda oradan geçen doğruları buluyorum. Orijinal geçmesi için sabit sayı ne olması lazım dedik? Sıfır yapan değer olması lazım. Baktığımızda sıfır oluyor mu? Oluyor. Siyah kalemimiz gelsin. Şunun toplamı sıfır. Oo. otuz dokuz beş daha kaç? Hocam kırk dört x. Eksi on iki on bir daha. Hocam otuz üç y. Değil. Kaç? Evet arkadaşlar yirmi üç y. Aferin size. Eksi altı sıfır. O zaman sıfır yazmadım. Demek ki o doğrunun denklemi arkadaşlar buymuş diyebiliriz. Ne kadar basit. Sıkıntı var mı? Yok. Mesela herhangi bir denklem verse bize iki x eksi üç y eksi bir eşittir sıfır. üç x artı beş y artı kaç? dört eşittir sıfır. Bunların kesim noktasından ve orijinal derse şunun toplamı sıfır olması için birinci denklemi dört ile çarpacağım ve topladığımda aynı bu soru gibi orijinal geçen doğru bulmuş olur. Sıkıntı var mı? Yok. Deseydi doğruları verilmiştir. Bunların kesim noktasından geçen ve y ekseninin paralel deseydi. Y ekseninin paralel. Yani şu y ekseninin paralel. Şu x'in paralel doğru. Yani x eşittir en doğrusunu bulun deseydi neyi yok edecektim? Y'li ifadeyi yok edecektim. O zaman ne yapacaktım ben? Bunu on bir ile bunu da neyle yapacaktık? dört ile çarpıp eksi ile bir tanesini çıkartacaktık bir de. Y gidecekti. X'li ifadeyi bulacaktık. Böylece parametrik denklemleri bulmuş olduk. En zor soru şu şekilde gelmişti Ö S Y M'de. İkisinin kesim noktasından sabit noktadan geçen doğru istemişti. Rakamlar çok gıcıktı, yapamıyorduk ama sabit sayı sıfır yapan değerlerle çarpıp çırpıp topladığımızda sonucu bulmuş olduk. Tamamdır.